Fujifilm X sistem makinalarda da ön ve arka ayar çarkına diyafram ve perde hızı ayarlarını atamak mümkün. Öncelikle diyaframı lensten değil de ön veya arka çarklardan dilediğimiz birisinden kumanda etmek için lens üzerinden diyafram ayarını A pozisyonuna getiriyoruz. Bu bazı lenslerde halka üzerinden, bazı lenslerde yan taraftaki mandal üzerinden yapılabiliyor. Sonra menüye giriyoruz. Kur menüsü, düğme kadran ayarları, diyafram halkası ayarını seçiyoruz. Açılan pencerede komut seçeneğini seçiyoruz. Yine aynı menüde kumanda kadran ayarı seçeneğine geliyoruz. Makinamızın ön ayar çarkı yeşille işaretli, fonksiyonlar sağda listelenmiş durumda. Diyaframı ön ayar çarkına atayacaksak diyafram değerini seçiyoruz. Aynı ayar penceresinde en alta geldiğimizde ise SS yani shutter speed değerini seçiyorum. Perde hızı çarkını time yani T konumuna getiriyoruz.